Türkiye'nin iki bin yirmi dört yılı savunma bütçesi ve Türk savunma sanayinin gelecek döneme ilişkin ihracat hedefleri açıklandı. Türkiye, iki bin yirmi dört yılında savunmaya daha fazla bütçe ayıracak. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde iki bin yirmi dört yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu Teklifi Basın Bilgilendirme ve Bütçe Bağlama Toplantısına katıldı. Yılmaz, iki bin yirmi dört yılı Merkezi Yönetim Bütçesi'nde, bütçe giderlerinin on bir trilyon seksen dokuz milyar lira, bütçe gelirlerinin ise sekiz trilyon dört yüz otuz yedi milyar lira olacağının tahmin edildiğini bildirdi. Savunma sanayi ekosisteminin dışa bağımlılığını asgari seviyeye indirecek şekilde güçlendirmek gayesiyle hareket ettiklerinin altını çizen Yılmaz, Savunma Sanayi Destekleme Fonu için ayrılan kaynakta dahil edildiğinde, savunma ve güvenlik sektörü için iki bin yirmi dörtte bir trilyon yüz otuz üç nokta beş milyar lira ödenek tahsis edildiğini bildirdi. Bahsi geçen savunma ve güvenlik bütçesi, bugünün kuru ile yaklaşık kırk nokta beş milyar Amerikan dolarına tekabül ediyor. Türkiye, iki bin yirmi üç yılında savunma ve güvenlik için yaklaşık on altı milyar dolar ayırmıştı. Şu an için savunma bütçesindeki dolar bazında artış, yaklaşık yüzde iki yüz elli bandında. Türkiye'nin savunma ve güvenlik ihtiyaçlarını milli teknolojilerin ve yeteneklerin azami ölçüde kullanımını temin ederek karşılamayı, savunma ve havacılık sanayinin rekabetçiliğini küresel ölçekte artırmayı, savunma sanayinde edinilen kabiliyetlerin sivil sektöre yayılımını da sağlayarak, ülke için önemli ekonomik değer üreten bir seviyeye taşımayı hedeflediklerini anlatan Yılmaz, savunma sanayi ihracatının altı milyar dolardan on bir milyar dolara çıkarılması sağlanacak, savunma sanayi yerlilik oranı yüzde seksenden seksen beşe yükseltilecektir şeklinde konuştu. Öte yandan Türkiye'nin iki bin yirmi üç yılı savunma sanayi ihracatının planlandığı gibi altı milyar dolar mertebesine ulaşması bekleniyor.